Selam arkadaşlar. Bugün aşılama tedavisinde ilaç kullanımının ikinci günü. Ben Femara kullanıyorum. İlacın vermiş olduğu yan etkiyle ve bu hafta gece vardiyasında çalıştığım için kendimi çok yorgun hissediyorum. Ev işlerini yaparken aşılamayla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa kısaca özetleyeyim dedim. Bir buçuk yıl içerisinde korunmasız ilişkide gebelik olmazsa kadının hormon değerlerine bakılıyor. Rahim filmi, meme ultrasonu gibi testler isteniliyor ve erkekten de sperm testi alınıyor. Bu testlerde herhangi bir sorun yoksa açıklanamayan infertilite olarak geçiyor ve sizi tüp bebek merkezine yönlendiriyorlar. Yaşı gereği direkt tüp bebek de yapabiliyorlar ya da aşılama sürecini de başlatabiliyorlar. Aşılama tedavisi adetin dört veya beşinci günde ilaç kullanımıyla başlıyor. Bir hafta sonra hemen hemen iki günde bir yumurta takibine, e, gidiyorsunuz. Yumurtanın gelişimi, boyutu, çatlama süresini takip ediyorlar. E, çat, yumurta kendisi çatlamadıysa çatlatma iğnesiyle çatlatılması sağlıyorlar. Erkekten alınan spermi ayrıştırarak kaliteli olan spermin rahmin içine ko-, konulan bir boru gibi bir şeyle size transfer ediyorlar. Alttan muayeneden daha acısız diyebilirim. Yaşayan biri olarak, e, kısaca anlatmaya çalıştım. Sizlerin süreçleri nasıl gidiyor ya da merak ettiğiniz konular varsa her zaman yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada Mevlüt Kandili bugün. Me-, kandiliniz mübarek olsun. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Her zaman sizler de dualarımdasınız. Bana da dua edin lütfen. Anlatması kolay olsa da inanın zorlu süreçler bunlar. Bu sayfayı da bu yüzden açtım. Birbirimize destek olmak için. Eşimin ve kendi ailemden de kimseye söylemedim. Bitmek bilmeyen soruları inanın bazen insan kaldıramıyor. Bu yüzden de sizlerin desteğini bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, duayla kalın.